Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu dersimizde eğim alanı hesaplamayı öğreneceğiz. İlk öncelikle eğim alanı hesaplamamız için yeniden bir sınıflandırma yapmamız gerekiyor. Eğim haritamızı bir önceki derste zaten yapmıştık beraber. Onun için ArcToolbox'a geliyorum. Şöyle kapatalım. 3D Analiz Tools'a geliyorum. Buradan Raster Reclass'ı seçiyorum. Reclassify'yi seçiyorum şimdi de. Yani yeniden sınıflandırma yapmak için. Yeniden sınıflandırmayı bu pencereden yapıyoruz. Input Raster kısmına eğimi seçiyorum. Buraya eğim verilerim geldi. Classify'e tıklıyorum. 6 sınıf olmasını istiyorum. Burada zaten ayırdık. Ok dedim. Kaydedeceğimiz yeri buradan seçiyoruz. Başka bir işlem yapmamıza gerek yok. Burası value olarak kalıyor. Yeniden sınıflandırılmış bir şekilde eğim haritam geldi. Şimdi bunda alan hesaplaması yapabilmek için öncelikle vektör veri haline getirmemiz gerekiyor. Ondan sonra dissolve yapmamız gerekiyor. Dissolve'den sonra da eğim gruplarına göre eğim alanını hesaplayabiliriz. Vektöre çevirmek için ArcToolbox'a geliyorum. Buradan Conversion Tools'u seçiyorum. Dönüşüm işlemlerinin hepsini bu tool'dan yapıyoruz. Birçok dönüşüm işlemi yapılabiliyor buradan. Buradan From Raster, Raster to Polygon. Input Raster kısmına yeniden sınıflandırdığım eğim verimi seçiyorum. Value olarak kalıyor. Buradan yine kaydedeceğimiz yeri seçiyoruz. Ben burayı kaydetmesini istiyorum. Ok dedim. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Birden fazla vektör veri gelecek çünkü alanımıza göre. Birazcık zaman alabilir bu işlem. Bu işlemi yaptıktan sonra dissolve yapmamızın mantığı ise grid kodlarına göre bir bütünleştirme işlemi yapmak. Verimiz yüklenince ekrana onu da göstereceğim. Yüksek ihtimal sizde de böyle uzun sürecektir işlem. Dediğim gibi birçok vektör alan geleceği için biraz zaman alıyor.
Verim yükleniyor ekrana gördüğünüz gibi. Tamamen yüklensin. İşlemlerimize devam edelim. Verim ekrana yüklendi. Hiçbir sorun olmadı dönüşümde. Vektör verime sağ tıklıyorum. Öz nitelik tablosunu açtım. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir verim mevcut. Bunları dissolve yaparak gruba grid kodlarına göre bütünleştirmek istiyorum. Onun için georeferencing'e geliyorum. Buradan dissolve aracını seçiyorum. Input kısmına vektör verimi seçiyorum. Burada neye göre yapmamız gerekiyor, neye göre yapmak istersiniz diye soruyor. Grid kodu seçiyorum. Buradan yine kaydedeceğimiz yeri seçiyoruz. Şöyle sadece ismini değiştireyim ben. Buradan başka yapmamız gereken bir şey yok. Ok dedim. İşlemim yapılıyor şu an sağ altta da gördüğünüz gibi. Bu da birazcık sürebilir. Bu işlem bittikten sonra alan hesaplamaları yapmaya geçeceğiz. Devam ediyor işlemimiz hala. Evet, işlemim bitti. Bundaki tiki kaldırabilirim. Sağ tıklıyorum dissolve yaptığım verime. Öz nitelik tablosunu açıyorum. Gördüğünüz gibi grid kodlarıma göre 6 sınıf olarak ayırmış. Şimdi hesaplama işlemlerine geçebilirim. Add Field kısmından yeni sütun ekliyorum. İlk önce şöyle yapalım. Eğim gruplarımız için bir sütun açalım. Type kısmından text'i seçiyorum.
Start editing yapıyorum. Buradaki vektör verimi seçiyorum. OK dedim. Gruplarımı ayırmaya başlıyorum. 0,5, 6, pardon 6-10, 11-15, 16-20, 21-25 ve son olarak da 26 artı 26 ve üzeri 6 grup oluşturdum. Stop save edit diyorum. Stop editing diyorum. Tekrar geldim. Add file diyorum. Alan diye bir sütun açacağım şimdi de. Type kısmından double'ı seçiyorum. Ondalık olarak bir sütun açmak istiyorum. Alan verimi seçili hale getiriyorum sol tık yaparak. Alan yazan yere sağ tıklıyorum. Calculator Geometry diyorum. Yes dedim. Buradan hektar olarak mı hesaplayalım, kilometre olarak mı hesaplayalım, metre olarak mı onu seçebiliyoruz. Genellikle alan hektar olarak hesaplanılıyor. Hektarı seçtim. Yes dedim. Alanımı hesapladı. Şöyle sağ tıklıyorum. Properties diyorum. Numeric diyorum buradan. Buradan virgülden sonra iki sayıyı seçiyorum. Ondalık sayı olarak göstermesi için şuraya tikimi atıyorum. Ok diyorum. Tekrar ok dedim. Gördüğünüz gibi bana hektar cinsinden alanımı verdi. Tekrar sağ tıklıyorum. Statistik diyorum. Burada eğim gruplarıma göre dağılışını gösteren bir grafik var. Sum yazan kısım bana toplam alanımı veriyor. Buna seçili hale getirdim. Sağ tıkladım. Kopyala dedim. Şimdi bir de oran olarak, yüzde olarak hesaplayalım. Oran diye bir sütun açtım. Şöyle yazalım. Buradan da type kısmından yine double seçiyorum. Ok dedim. Oran sütunumu seçtim. Sağ tıkladım. Field Calculator'a tıkladım. Yes dedim. Burada bir hesaplama işlemi yapmamız gerekiyor. Alan çarpı 100 bölü, şöyle bir saniye, tırnak işareti yapmamız lazım.
Şöyle tekrardan yapalım. Alan çarpı 100 bölü tırnak işareti, az önce kopyaladığım toplam alanı CTRL V yaparak buraya getirdim. Tırnağı kapattım. Ok dedim. Bana yüzdelik olarak hesaplayarak alanımı verdi. Sağ tıklıyorum. Properties diyorum. Numeric diyorum. Yine virgülden sonra 2 olsun. Şöyle yaptım aynı işlemi bunun içinde. Bana yüzdelik olarak da eğim alanlarımı gösteren bir tablo oluşturdu. Onun dışında alanımızı hektar olarak hesapladık eğim gruplarımıza göre. Bu dersimiz de buraya kadardı arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.